Sevenlerine sabırlar ve başsağlığı diliyorum. Ee, öncelikle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Emekçilerin kaderi ölüm değildir. İş kazaları ve iş cinayetleri son bulsun konulu basın açıklamamız. Bugün üç Mart iki bin yirmi beş, bin dokuz yüz doksan iki yılında Zonguldak Kozlu'daki kömür madeni ocağında grizu patlaması sonucu iki yüz altmış üç maden emekçisini kaybettiğimiz katliamın otuz üçüncü yılı. Madenlerde, fabrikalarda, inşaatlarda, tersanelerde iş yerleri çalışanların mezarı olmaya devam ediyor. Her yıl binlerce emekçi çalışırken hayatını kaybediyor. Ülkemizde iş cinayetlerine dikkat çekebilmek, insan hayatının, işçi sağlığının ve iş güvenliğinin önemini vurgulamak için üç Mart tarihi TMMOB tarafından iş cinayetlerine karşı mücadele günü olarak ilan edilmiştir. Yaşanan onca acıya, yaptığımız tüm uyarılara rağmen gerekli önlem alınmadığı, yapılması gereken düzenlemeler yapılmadığı için aradan geçen otuz üç yılda on binlerce kişi evine ekmek götürebilmek için çalıştığı iş yerinde hayatını kaybetti. İşçiler için mücadele, işçiler için ekmek mücadelesi yaşam mücadelesine dönerken kayıtlara geçen rakamlara göre iki bin yirmi dört yılında en az bin sekiz yüz doksan yedi işçinin iş cinayeti nedeniyle yaşamını yitirdiği tespit edildi. Emek sömürüsünün derinleştiği, esnek, güvencesiz istihdamın yaygınlaştığı, emek örgütlerinin etkisizleştirildiği yirmi üç yıllık A K P iktidarı dönemi boyunca toplu işçi ölümleri tarihin en yüksek sayılarına ulaşmış, yirmi üç yılda otuz iki binin üzerinde emekçi iş yerlerinde hayatını kaybetmiştir. En son yangın faciası yaşadığımız Kartalkaya'da insanlarımız patronların daha fazla kar yapmak için önlem almadığı ve kamu otoritesinin denetim yapmayarak buna göz yumduğu için çıkan yangında hayatlarını kaybetmiştir. Sadece toplu katliamlar değil, her gün tekil tekil de olsa birçok iş yerinde denetimsizlik ve kar hırsı nedeniyle iş cinayetleri yaşanmaktadır. Emekçilerin hayatlarını kazanmak için gittikleri iş yerlerini hayatlarını kaybettikleri yerler haline gelmesi ülkemizin en büyük trajedilerinden birisidir. Denetimsizlik ve yaptırımsızlık sürdükçe iş cinayetlerini engellemek mümkün değildir. Bu durum mevcut yasal düzenlemelerin iş kazalarını ve ölümlerini önlemekteki yetersizliğinin ülkemizde işçi sağlığı ve iş güvenliği konusunda köklü ve yapısal sorunlar olduğunun en açık göstergesidir.
Oysa elverişli koşullarda çalışma hakkı insan hakları evrensel beyannamesinde güvence altına alınmış bir haktır. Emeğin yüzlerce yıllık mücadelesi sonucunda benimsenen bu hak, işçi sağlığı ve iş güvenliği adıyla tüm dünyada kabul edilen temel bir çalışma ilkesi haline almıştır. İşçi sağlığı ve güvenliği alanında iki bin on üç yılında yürürlüğe konulan altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu çalışma yaşamını düzenleyen tek yasa değildir. Çalışma yaşamı dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu, dört bin üç yüz elli altı sayılı Sendikalar ve Toplu İş Sözleşme Kanunu, beş bin beş yüz on sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu olmak üzere birçok yasa ile biçimlendirilmiştir. İş yasalarının çalışanların hakkını korumak ve geliştirmek amacıyla temel ilke edinmesi gerekirken dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu, dört bin altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu, Sendikalar ve Toplu Sözleşme İş Kanunu ve alana ilişkin yapılan diğer düzenlemeler işverenlerin çıkarları doğrultusunda şekillendirilmiştir. Esnek ve kuralsız çalışmayı, geçici ilişkisini, taşeronlaştırmayı, ödünç işçiliği yasal hale getiren, kıdem tazminatlarını, fazla mesai ücretlerini, sendikal hak ve yetkileri budayan, işçi sağlığı ve iş güvenliğini işveren yükümlülüğünü olarak görmeyen, örgütlülük önüne engeller koyan düzenlemelerdir. altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu ile işçi sağlığı ve güvenliği alanı taşeronlaştırılmış, piyasa koşullarına terk edilmiştir. Bu yasayla beraber işverenin işçi sağlığı ve güvenliğini sağlama yükümlülüğü, ortak sağlık güvenlik birimleri O S G B adıyla kurulan irili ufaklı şirketlere bırakılmıştır. Bunun sonucunda da iş cinayetleri ve meslek hastalıkları hızla artmıştır. altı bin üç yüz otuz bir sayılı kanunu işçi sağlığı ve güvenliğini taşeronlaştırma yasası olarak tanımlamak daha doğru olacaktır. İşverenler iş yerlerinde iş kazalarına yönelik koruyucu, etkin ve yeterli önlemlerde bulunmadıkları için siyasi iktidar bu kazaların ölümle sonuçlanacağını bildiği halde kazaların önlenmesi yeterli ve etkin denetleme yap- yapmadığından, ayrıca yükümlülüklerini yerine getirmediğinden, iş yerlerine caydırıcı yaptırım, yaptırımlar uygulanmadığından doğrudan sorumludur. Ülkemizde İş cinayetlerinin, iş kazalarının ve meslek hastalıklarının bu denli yaygın olmasının bir diğer nedeni de emekçilerin sendikal haklarının baskı altında tutulmasıdır. Sendikal örgütlenmenin önündeki engeller tüm çalışmalar için kaldırılmadıkça işçi sağlığı ve iş güvenliği konusunda yol almak mümkün olmayacaktır. Sendikasız uzman, sendikasız işçi, örgütsüz bir çalışma yaşamı ile emekçiler tüm olumsuzluklara karşı aç, açık ve savunmasızdır. Bu savunmasızlığa karşı adil yargılanma, örgütlenme, insani koşullarda bir çalışma yaşamı ve iş yerlerinde emekçilerin ölmeyeceği, yaralanmayacağı, sakat kalmayacağı bir düzen istiyoruz. İş cinayetleri ve iş kazalarının büyük çoğunluğunun önlenebilir nitelikte olduğunu hepimiz biliyoruz. Bilimsel ve teknik ölçütler doğrultusunda atılacak adımlarla göz göre göre geliyorum diyen facialara son vermek mümkündür. Ancak bunun için önce insan hayatına ve emeğe değer veren bir yaklaşım benimsenmesi gerekmektedir. Bizler her üç Mart, üç Mart'ta olduğu gibi bugün de iş kazaları ve iş cinayetleriyle mücadele etmek için sesimizi yükseltiyoruz. Ölüm, yaralanma ve sakat kalma, esnek ve güvencesiz çalışma hiçbir emekçinin kaderi değildir. İnsan onuruna yakışır, güvenli ve güvenceli çalışma hakkımız, mesleğimiz için sesimizi yükseltiyoruz. Tüm ülkede, tüm çalışma alanlarında iş güvenliği ve önlemlerinin artırılması, etkin denetim sisteminin yerleştirilmesi, iş cinayetlerinin ve iş kazalarının durdurulması için yılmadan mücadele edeceğimizi kamuoyuna saygıyla duyuruyoruz. Yaşasın TMMOB, yaşasın TMMOB örgütlülüğü.